Buradan yukarıdan aşağı kessek mi acaba ya?
Sinan sol tarafa bak.
Her an önümüze atlayabilir bak, her an. Her an atlayabilir önümüze. Ananı sikeyim de amına koyayım.
Ali sen sağa bak.
Yavaş amına koyayım, yavaş konuşan ayağını sik. Bu tarafa gelmez hemen ya.
Kim? Oğlum Mangılca'ya dönün domuz. Şu an karşımızda domuz. Şu an karşımızda domuz. Domuz şu an karşımızda. Domuz şu anda karşımızda bir yerde.
Aa, evin oraya çıkayım mı?
Nereye?
Abi yukarı çıkalım.
Yukarı sırta. Sırta çıkalım.
Biri izinin. O yukarıda mezarlık var ya, mezarlık.
Bilemedim.
He.
Mezarlık çıkın ya da ikiz bir çıkın. Biz aşağıya geçtik, aşağı inelim. Abi evi yolu takip edin. Bu yol tam şu mezarlığa götürecek. Bunlara denk gelecek domuz biliyor musun?
Evet. Aman sik. Ulaştık. Abi bunlar görmüş ha. Nerede nerede?
Nerede?
Ay çok gittiler buraya doğru.
Tamam.
Ne tarafa gittiler?
Aşağı indiler. Bir
Kanka ilgilerine girecekler mi aşağı mı atladılar?
Abi ben misin? Benim tüfeği dizdim mermiyi.
Dizdim. Girdiler mi ilgilerine acaba?
Sanki buluta şey yap, görmesin bu.
Gel. Hadi oğlum gel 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 çocuğum. Gel bakayım haydi bakayım. Haydi oğlum. Haydi çocuğum. Haydi bakayım oğlum. Haydi benim oğluma. Haydi oğluma. Ormana girdi mi ya?
Bilmiyorum ki. Karşı.
Ormanda ormanda. Yürüyorlar. Yürüyorlar değil mi? Şıkır şıkır yürüyor ormanda. Ormanda. Mehmet. Mehmet. Kanki. Mehmet. Kokusunu avlıyor.
Yürümüş.
Çıkmış.
Bulut kokusunu alıyor ya. Kanka arka taraf nereye gider bu? Şş.
Ha?
Arka nereye gider?
Ta şeyden geçecek. Gözüm geçecek.
Arabayla keselim.
Yetişemez mi? Yetişemez ki ya.
Buradan ne tarafa döner?
Gökhan'ı arasana. Telefonunu aldım şu an.
Görüyorum ben. Çamın oradalar şu an.
Bak Sinan karşıya atlamaz bak. Omuzdan buraya gelecek bence.
Az bek. Dur az. Göremiyorum ben şu an.
Tamam şeyin taflanın altında.
He, taflanın altındalar.
Kafanın altına bak.
Kanka tam taflanın altındaki patikada bak. Suluca tarafına dönüyor.
Sinan tepeye mi?
He he.
Halletti.
Yavaş yavaş. Mehmet. Çok bu tarafa geldik. Oraya gitmiştir hayvan ya. Aa karşıda karşıda. Karşıda kızgına giriyor. Karşıda kızgına giriyor. Kızgına giriyor. Karşıda. Dereden Bulucu'ya gidecek ya. Oğlum çok gerisine gidiyoruz hayvanın ya. Karşıdaki patikada.
Abi bak şimdi.
Sinan. Buraya gel.
Nerede olduğunu görebildin mi? Çıkmadı mı? Ben şeydeyim. Ama bu tam Yahya abinin evinin alt tarafı gibi. Ha, ileri koştum. Az dur. Tam ben. Tamam. Tamam ben aşağı iniyorum. Ben Yahya abinin evinin o tarafa iniyorum. Tamam hadi.
Vedat'ın oraya çıkıyor bak, dikkat et. Vedat'ın evin oraya doğru çıkıyor. Dikkat et.
5 tane falan. Sen kaç tane vurdun? Orada 3 tane düştü mü? Yok ben 2 tane vurdum ama çıtırda kalmış olabilir. Dur bakayım.
Baki.
Hey!
Bu abla kal tamam da sağ aşağı geldi.
2.
Ne yaptın?
Düştü.
İşte vurdun mu?
Hı.
Ya ben bunu bir tane şurada bir tane tablet kanlı manlı vardı. Hadi.
O çıkmış ya, Mehmet gördüm diyor. Yolun üstüne atladı diyor.
Atladı büyüğü canım ya.
Sen vurdun mu?
He?
Alo. Sen vurdun mu?
He mi?
Tamam.
Ya ben bir tane vurdum da öbürü de vurdu. Çukur'a girdim, nereye gitti bilemiyorum. Ya öbür tarafı.
Arkadaşlar bu domuzlar ta şu arka tarafta bir 3-4 kilometre arka tarafta bir ormanda biz bunları gördük. Köpeksiz ormanda dolaşıyorlardı. Köpeğimizi saldık. Videoda izleyeceksiniz. Böyle 2 dakikayla kaçırdık yani. Hatta bir bayanın önüne çıkmış domuzlar. Bayan çok korkmuştu. Yakalayamadık. Önünü kesemedik. Araçla gittik daha ileride şu istikamette önünü kestik. Şansımıza domuzlar geri döndü. Şu karşıdaki ormana girdiler. Köpeğimiz tabi arka tarafta kaldı.
Sonra bu ormanı sardık. Arkadaş yukarıdaydı. Ben şu taraftaydım. Şu alttan gelen patikası da var. Ama domuz tam şu karşıdan sırttan yukarı çıkıyordu. Oraya çıkan işte sürüyü 5 tane, ikisini burada arkadaş vurdu. İkisini bana geldi, ben vurdum. Bir tanesi yolun üst tarafına, ilk gördüğümüz orman istikametine gitti. Diğer domuzlar da şimdi bir abimiz var, onunla konuştum. 8 tane domuz da şu istikamette yukarıda dağ var. Dağ istikametine gitmiş. Çok güzel bir av oldu. Herkese rastgele.